Nasıl buldunuz?
Hatalarla dolu. Ama gene de bir emek mahsulü olduğu için 300 lira veriyorum.
14 gün gece gündüz çalıştım ona ben.
Hadi hadi uzatma. Sonraki işlerde daha iyi çalışırsan telafi ederiz.
Zoraki nikah, Baki'nin efendiliği sayesinde yavaş yavaş bir iş arkadaşlığına, sağlam bir aile mutluluğuna döndü. Harıl harıl çalışan iki genç, yaşlı iki babaya tatlı tatlı yarenlik etmekten başka bir iş bırakmadı. Bu kadar mutluluk içinde yaşarken, kısa bir zaman sonra başlarına gelecek acı olayları akıllarından bile geçirmiyorlardı tabii. Saadetlerini ilk gölgeleyen şey, çocuğun evliliklerinin 8. ayında doğması oldu. Baki'nin neşesi kaçmış.
Demek şüphelendi çocuğun erken doğuşundan.
Yo, hayır, şüphe falan değil. 8 aylık çocuk yaşamaz derler ya. Baki'nin telaşı da o. Yavrum ölecek korkusu.
Damat da pek safmış hani.
İyi insanların aklından kolay kolay kötülük geçmez. Neyse, aylar geçip de çocuk serpilip cıvıldamaya başlayınca ölüm korkusunu unutan Baki, eski neşesini, ailede eski mutluluğunu bulmuş.
Kahveci iki çay!
Doğumun şerefine eş dost mahalli oyunlar oynadılar, şişelerle rakılar içildi. Nihayet yazıhanemi açmıştım. Uğruna yıllarımı kaybettiğim ama hayatımıza servet ve rahat getireceğini sandığım diplomamı duvara astım. Kısa zamanda artan müşterilerimin dertlerine çare ararken mesut hissediyordum kendimi. Arada bir kardeşimden iyi haberlerle mektuplar alıyordum. Bir tanesinde Fundacığın ağzıyla yazılmış bir davet vardı. Benim cici dayıcığım, bu hafta tatilinizde bizim buradaki panayıra gelirseniz, beni pembe yanaklarımdan öpersiniz diyordu.
Al bakalım dayısı.
Benim Fundacığım öp beni diye çağırır da dayısı gelmemezlik eder mi? <laughs> Aman aman aman, ne tatlı şeysin, ne güzel şeysin maşallah.
Aman kızım benim!
<laughs>
Bana benziyor değil mi dayısı? Aman kızım benim, canım!
Bilmem.
Panayır'ı ziyaret için Zeki Bey geldiler. Öğleden sonra da Fuat Bey geleceklermiş.
Ben gidip karşılayayım.
Oo Baki merhaba.
Merhaba.
Bu sene çok iyiyiz, bizim hayvanlar panayırda derece alacak.
Tebrik ederim, bir kızın olmuş.
Teşekkür ederim.
<laughs> Gelin buyurun içeride, öyle ton ton ki. <laughs> Buyurun.
Yapma kızım, artık gelmiş geçmiş.
Hayır, istemiyorum, gelmesin buraya.
Kocanı düşün kızım.
Oo merhabalar. Amcazadeni kucaklamayacak mısın Fatma?
Burada kucaklanacak kimse Funda'dır.
Hayır, olmaz.
Niye Fatma? Zeki Bey de amcası sayılır.
Erkektir, çocuk tutmayı beceremez de.
Oo, sevsinler benim kızımı. <laughs> Torunumu nasıl buldunuz Zeki Bey?
Maşallah çok tatlı, çok sevimli. Öz çocuğum olsa daha çok sevemezdim. Ben sizi panayıra götürmeye geldim, hadi hazırlanın.
Hadi gidelim.
Hanimiş benim yavrum. Kim o? Ne işin var burada?
Panayırdaki hayvanları değil, seni görmeye geldim.
Hangi yüzle utanmadan geldin buraya?
Aşkın yüzü yoktur Fatma, aşk sadece arzu eder.
Terbiyesiz! Defol git buradan!
Şımarma kızım! Kimi kimin evinden kovuyorsun? Kocanla sığındığınız çiftlik bana ait!
Alçak! Bırak beni!
Benim olacaksın, benim, benim, benim!
Ne yaptın abi?
Affet Fatma. Aldatılmış bir kızın namusu ancak kurşunla temizlenirdi. Mahkeme, savcının ağır ithamlarıyla başladı. Zor durumdaydık. Kendimi korumak için söyleyeceğim en ufak söz, Fatma'nın yuvasına inen ağır bir darbe olacaktı. Ben bir masumu değil, mutlu bir ailenin saadetine göz diken adi bir ırz düşmanını öldürdüm desem, korumak istediğim yuvayı kendim yıkmış olurdum. Susmaktan başka yolum yoktu. Amcamla yengemin avukatları her söz alışlarında ölüm saçıyorlardı. Dar ağacına itildiğimi hissediyordum yavaş yavaş.
Bir dakika hakim bey!
Bütün çabam boşuna gitmişti. Kardeşim beni ölümden kurtarmak için kendini feda etmişti. Gerçeği öğrenen kocası, ses bile çıkarmaksızın salonu terk ederken, mahkemenin seyri değişmiş, idamımı isteyen savcı, cinayetteki ağır tahriki dikkate alarak, cezamı 15 yıl ağır hapse çevirmişti.
Baki'nin gidişiyle babamla annemin de çiftlikte yaşamalarına imkan kalmamış, iki üç parça eşya ile bir sabah erkenden ayrılmışlar oradan. Önceleri hapishane hayatı çok ağır geliyordu bana.
Boş yere çetele tutma avukat bey. 15 yılın günlerini alacak kadar büyük ranza yoktur mahpushanede. 15 yıl için yıldan yıla çentik atılır. Osman Bilen! Mektubum var.
Sevgili abiciğim, bahçeli bir eve taşındık. Bizleri merak etme. Açık hava babamın sıhhatine daha iyi geldi.
Babanın durumu gitgide fenalaşıyor.
Elimizden ne gelir anne? Hasta ilaç ister, iyi gıda ister. Elimizde yok, avcumuzda yok.
Bari bakkal Refet Efendi'ye bir daha yalvarsan. Babam çok hasta desen.
Fayda ederse söyleyeyim anne.
Burası Kızılay değil, bakkal dükkanı. Eski borçlar için kapınızı haciz memuru dayamadığıma dua et.
Öderiz elbet.
Boş ver, sıkma canını yavrum, ödemenin başka usulleri de var.
İleride öderiz, babam hasta da.
Orası Azrail'in bileceği iş. Bak gençsin, güzelsin, istesen bu dükkanı alabilirsin. Dünyanın hali yavrum, karşılıksız kimse kimseye bir şey vermiyor.
Yamansın be Rafet abi, buldun kaşar kellesi gibi dulu, neredeyse açıkça pazarlık edeceksin.
Ne o, torunumuz mu?
Oğlumun ölümünü sokak kadınlarının dolandırıcılığına alet edecek kadar aptal değilim. Ya alır piçini def olursun, ya da polis çağırır attırırım hapise.
Korkmayın, sizi dolandırmaya gelmedim.
Ama numaran yutulmayınca da şaşırdın.
Şaşırdığım, sizlerin nasıl bu kadar katı olabileceği. Yavrumu, kaybettiğiniz oğlunuzun hatırası diye, bağrınıza basarsınız diye koşmuştum buraya. Ama siz, paracıklarınızın dolandırılması korkusuyla öz torununuza piç diyecek kadar taş kalpliymişsiniz. Evladıma da kimse piç diyemez, çünkü nüfus kağıdı var. İşte!
Bir dakika. Ver şunu bakayım.
<laughs> Yılın en büyük sünnet düğünü. Tanınmış tüccarlardan Fuat Bey'in torunu ve sosyetenin bu zengin çocuğu için dedesi 250 bin lira masraf edip...
Ulan felek, senin çemberinin yuvarlağına beş vakit mevlüt okuyayım be!
Çüş ulan! Kimini işkembe şenlendirecek 25 kuruşluk ekmeğe muhtaç edersin?
Kimine 250 bin liralık sünnet düğünü yaptırırsın.
Yılın en büyük sünnet... Yeter be! Bana bak avukat müsveddesi! Lan sen kim oluyorsun da benim gazete okuma hürriyetime turp sıkıyorsun, he?
Affedersin. Elimde olmadan yap.
Öyleyse al şu gazeteyi yerden, yüksek sesle sen oku da dinleyelim.
Hayır, yapamam.
Oku yoksa inek gibi yedirip geviş getirtirim gazeteyi! Hadi lan! Lan bu koğuşun dayısı sen misin ben mi? Burada benim borum öter! Okuyacaksın diyorum lan!
Hayır.
Okuyacak mısın boğayım mı lan?
Hayır, okumayacağım, okumayacağım! Kimse okutamaz bana! Ben o alçakların yüzünden mahvoldum!
Bırak beni! Al sana! Daha göstereceğim!
Tutmayın, bırakın beni!
Ne oluyor burada? Bu ne kepazelik? Çabuk revire götürelim.
Başım ağrıyor. Nasıl geldim buraya?
Gardiyanlar getirdi. Başına vurmuşlar. Şansın varmış ki kurtuldun.
Evet, hatırladım. Arkadan vurdular. Peki, doktor, niye karanlık burası? Niye göremiyorum sizleri ben?
Önce hayatta olduğunuza şükredin, sonra da heyecanlanmayın.
Bir sigara içebilir miyim?
Tabii. Kızım yak sigarasını.
Bak Osman, beni dinle şimdi.
Susun. Anladım. Anladım. Görmüyorum. Görmüyorum ben. Görmüyorum! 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 İlk günler dayanılmaz zannedilen körlüğe bile alışıyor insan. Alışmasa bile yaşamaya devam ediyor vücut.